İnegöl'de hava kalitesi A izleme ve değerlendirme toplantısı düzenlendi. İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban, şehirdeki hava kalitesinin iyileştirilmesi için alınan tedbirlerin yanı sıra vatandaşların daha duyarlı olmasını istedi. Başkan Taban, özellikle kış aylarında sanayi bölgelerinde katı yakıt kullanımının hava kirliliğini artırdığına dikkat çekti. Atıkların yakılmasının yasak olduğunu vurguladı.
Her türlü endüstriyel atığın yakılarak ya da çevreye atılarak bertaraf edilmesi uygun değildir. Bu atıklar belediyemizin endüstriyel atık merkezine teslim edilerek uygun bir şekilde bertaraf edilmesi gerekmektedir.
Başkan Taban, İnegöl Belediyesi'nin yaptığı çalışmalardan da bahsetti.
Sera gazı emisyonunun azaltılması için yeşil alan miktarını arttırmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz güncel alan bir milyon yüz elli bin metrekare. Ancak bir o kadar daha üzerine hedef koyarak yeşil alan ve ağaçlandırılmış alanların artırılmasını hedefledik. G E S projeleri yapacağız inşallah. Ee, yine her haneye geri dönüşüm kutuları dağıtarak aslında kaynağında dönüşüm sağlamak istiyoruz. Ayrıştırma sağlamak istiyoruz. Bunları da geri kazanımlarını elde etmek istiyoruz. Atıkları atanlara bölge temizletiliyor. Temizlemiyorsa da bunlarla ilgili de ayrıca cezalar uygulanmakta.
Doğalgaz kullanımının yaygınlaştırılması gerektiğini ifade eden Başkan Taban ayrıca İnegöl'deki sekiz farklı noktada hava kalitesinin takip edildiğini ve vatandaşlarla paylaşıldığını da hatırlattı.